Selamünaleyküm hocam. Ve aleykümselam. Psikolojimi çok etkilediğinden dolayı saç etki, ektirebilir miyim? Evet. Şimdi kardeşlerim e, biliyorsunuz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bazı yasakları var. Bunlar birçok hadiste geçer. Bunları görmek isteyen olursa bu hadislerin tamamını İmam Buhari'nin kitabından El-Libas ve Zine babını okuyabilirler. Orada bulurlar bu hadisleri. Ama ben Buhari ile Müslim'in Abdullah İbni Mesud'dan rivayet ettiği rivayeti söyleyeceğim inşallah. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem için diyor ki, aleyhissalatu vesselam diyor ki: "La'anallahu el-vaşimat vel-mustevşimat." Allah dövme yapanlara da, dövme yaptıranlara da lanet etsin. La'anallahu el-vasilati vel-mustevsilat. Allah peruk takana da, saçına peruk taktırana da lanet etsin. Vel mutefellicati lil husni el mugayyirati li halqillah. Dişlerini güzelleşmek için incelten ve Allah'ın fıtratını değiştirenlere, Allah'ın yaratığını değiştirenlere Allah lanet etsin diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Biz buradan anlıyoruz ki Allah azze ve celle bir insanı bir fıtrat üzere yaratmış ise ve insan da o fıtratında var olan herhangi bir şeyi güzelleşmek amacıyla değiştiriyorsa, işte bugün estetik ameliyatların hepsi buna buna dahildir. Güzelleşmek için yapılan. Bunlar Allah'ın lanet ettiği insanların sınıfındandır. Dövme yaptıranlar, peruk taktıranlar, dişlerini inceltenler, burunlarını yapanlar, orasını burasını sanayiye sokar gibi habire götürüp tamir ettiren kadınlar. Bunlar Allah Resulü Allah'ın bunlara lanet ettiğini söylüyor. Lakin eğer bu insanın sayacağım sebeplerden dolayı vücudunda bir değişiklik yaparsa bunlar bu nehin dışındadır. Bir, doktora gitti diyelim. Doktor dedi ki senin sağlığın açısından senin bunu yapman lazım. Mesela adamın burnunda kemik eğridir. Normalde çok dikkat çekmiyor ama adam gece nefes alamadığından dolayı uyuyamıyor. Uyuyamadığından dolayı işte kilo alıyor. Kilo aldığından dolayı iyice nefes darlığı, yani iş artık çok son noktaya geldi. Bu adamın estetik, estetik niyetiyle değil, burnundaki o kemiği düzelttirmesi, bununla beraber tabii burnu da düzelecek, aynı zamanda güzelleşecek. Bunu yapmasında bir beis yoktur. Yani tedavi amaçlı olur ise bunu yapmasında bir beis yoktur. Bir uzuv tamamen işlevini yitirirse, ve kişi de bu uzuv işlevini yitirdiğinden dolayı onu tekrardan yerine getirirse bu Allah'ın yarattığını değiştirmek değildir. Bilakis Allah'ın yarattığını tekrardan eski haline geri döndürmektir. Arfece adında bir sahabe bir savaştayken burnu kopuyor. Ona bir tane altından şey yapıyorlar, burun yapıyorlar. Sonra kokuyor. Allah Resulüne geliyor, sonra gümüşten bir burun yapıp onu burnuna takıyorlar. Nasıl? Tam tersi. Yani gümüş
Gümüş yapıyorlar, kokuyor.
altın, öyle mi? Eminiz değil mi? Tamam. Bir tane yani burnunu iki tane burun değiştiriyorlar. Ee, süs burnu takıyorlar. Niye? Bu bir uzuv. Yani o onun hayati bir organı da değil. Ondan nefes de alamayacak. Sadece bir organ tamamen gittiğinden dolayı onu tekrardan geri geri dön döndürmesinde bir şey yoktur. Bir beis söz konusu değildir. Bir başkası da, bu da bizim asrımızda bazı alimlerin söylemiş olduğu bir şey. Diyorlar ki eğer bir insanın Allah'ın onu yaratmış olduğu hilkati tamamen toplumdan farklı görünmesine ve toplumun onu onunla anıp psikolojisini bozmasına sebebiyet veriyorsa kişinin onu düzeltmesinde bir beis yoktur. Yani mesela öyle bir kaşı var ki adamın, toplum artık onu kaşıyla anıyor. Veya öyle bir dişi var ki, öyle bir burnu var ki toplum onu burnuyla anıyor. Bu da onu rahatsız ediyor. İslam'ın koruduğu beş şeyden biri de akıl olduğundan dolayı kişi kendini kötü hissediyorsa, darlanmış hissediyorsa, böyle aşağılık kompleksine kapılıyorsa eğer, bu kişinin de o uzvunu düzeltmesinde bir beis yoktur. Ve bu kardeşimiz de saçı dökülen kardeşimiz için söylüyorum. Peruk takmadığı müddetçe, peruk takmadığı müddetçe, saç zaten Allah onu saçlı yaratmıştı. Saçı döküldü. O zaman o organı tekrardan eski haline getirmenin bir yolu varsa bunu yapmakta bir beis yoktur. Tekrardan saçını eski haline getirecek peruk takmamak kaydıyla. Çünkü hastalık dahi olsa peruk takmak caiz değildir. Yani saç kıran dahi olsa adam saç ektirebilir, başka bir yol bulabilir. Niye diyeceksiniz peki peruk? Allahu alem. Demek ki bunda başka bir şey var ki Allah Resulü bunu yasaklıyor. Çünkü yine Buhari ile Müslim'in hadisi, Ensardan bir kadın geliyor, kızımı evlendireceğim ey Allah'ın Resulü, saç kıran oldu, saçları dökülüyor. Kocası da ona saç e, peruk takmamı istiyor. Yapayım mı? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor, Allah peruk takana da taktırana da lanet etsin. Yani bu kadına bu şartta bile Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem izin vermiyor. Peruk yok ama saçı tekrardan geri yerine döndürebilirsin. O zaten sana verilmiş olan bir uzuv. Ha bir de kaldı ki diyelim toplumda kel, bizim Türkiye'de zaten bu meşhur, kellerle dalga geçiliyor sürekli. Keller toplumda aşağılanıyor, onlar üzerinden espri, espri yapılıyor. Bu bütün cahiliye toplumlarının özelliğidir. Yani insanları bedensel özellikleriyle yargılamak, küçümsemek, dalga geçmek bu müşriklerin temel ahlakıdır. Yani bunu niye söylüyorum? Biz Müslümanlarda asla böyle bir çirkin ahlak olmamalı diye söylüyorum. Onun için bir Müslüman bu sebepten çok daralmışsa saçını bu yönden de ektirmesinde inşallah bir beis yoktur. İnşallah.